Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüsünü pandemik bir hastalık olarak ilanından sonra bu virüsün Türkiye'de de hızlı bir şekilde yayıldığını ve ölümlerin yaşandığına tanık oluyoruz. İnsan hakları örgütlerinin, özellikle Özgürlükçü Hukukçular Derneği ve İnsan Hakları Derneği'nin geçen haftalarda yayınladıkları raporlarda bu virüse karşı alınan önlemlerin yetersiz olduğu açığa çıkmıştır. Bu kapsamda S T K'ların özellikle yaşlı ve hasta tutsakları öncelikle tahliyesine dönük yapılan açıklamalardan sonra siyasi iktidar daha önce rafa kaldırdığı infaz indirimi değişikliğini yeniden Meclis Başkanlığı'na sundu. Basına sızdırılan tasarıda siyasi suçların bu indirim kapsamına alınmadığını görüyoruz. Bu düzenleme bu haliyle anayasada yer alan eşitlik ilkesine açıkça aykırıdır. Devletin yaşam hakkını koruma yükümlülüğü tüm tutsaklar açısından aynıdır. Eğer sağlık gerekçesiyle bu indirime gidiliyorsa bu indirimden siyasi tutsakların da faydalanması gerekmektedir. Aksi bir durum toplumsal barışı sağlamaktan uzaktır. İnfazda eşitliği sağlamak adına kamuoyunda güçlü bir duruş sergilemek gerekiyor. Gelin hapishanelerdeki siyasi tutsakların sesini hep birlikte yükseltelim.